Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Tahsin Y T. Bugün sizlerle Dragon City'nin yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Savaş var ve Savaş benim için çok güzel bir insan, çok özel bir insan. Ee, ve videoya selam söylemek ve söylemek istediği birkaç şey var birisine karşı. Hemen şöyle, evet buyurun Savaş Bey, mikrofon sizde.
Teşekkürler Tahsin Bey. Arkadaşlar ilk önce size hepinize nasılsınız demek istiyorum. İki duyurum olacak. Birincisi birkaç gün sonra kanalda Darli çekilişimiz olacak. yüz küre. İkincisi Apo mesajlarıma bak lan. <laughs> Vicdansız herif. Nerelerdesin? Tamamdır. Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkürler. Ee, çekilişimiz olacaktır arkadaşlar. yüz, yüz küre Negan çekilişi. Normalde ben kendime alacaktım ama e, Savaş bunu şimdi söyledi. Ben de Dragon City'yi normalde fazla oynamadığım için bunu takipçilerden birine vermek çok daha mantıklı olur bu yüzden. E, teşekkür ederim Savaş'cığım. Söylemek istediğin bir şey var mı? Efendim canım.
Negan değil. Darli.
Darli. Tamam, her neyse o ejderhadan işte. E, neyse Savaş'cığım, çok dikkat et kendine, öpüyorum seni, tamam.
Ben de kardeşim benim, iyi videolar, iyi oyunlar.
Sağ ol canım benim.
Hadi bay bay.
Bay bay. Ee, arkadaşlar şu The Walking Dead ejderhalarından bir tanesinin yüz küre çekilişini yapacağım. Ee, ücretsiz bir çekiliş olacak. Hmm, onun dışında bir şey yok yani. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi bugün bahsedeceğim konuya hemen girmek istiyorum. Ee, şöyle yapalım. Ee, yazar yorumu görünüşe göre üstünden amblem olmadan New Rarity Badges, yani yeni bir Mystical mitolojik ejderhaların e, elementleri, elementi diyorum, rozetleri gelecek arkadaşlar. Bunlar nedir? Gördüğünüz gibi buradaki Mystical'lar arkadaşlar. Habercimiz buradan Auto Absor'a çok teşekkürler. Ee, burada da normal şeysiz, m'siz hali. Ee, bu ejderhalar e, Monster Legends'da bir dediğim gibi hiç e, bir dakika yazar yorumu görünüşe göre üzerinde alttaki amblem olan ejderha için bir class oluşturmuşlar. Yeni bir class geliyor. Ee, eğer bu durum dediğim gibi ise hiçbir problem yok. Tamamen farklı bir class ejderha grubu ise biraz daha pay to win olacak gibi görünüyor. Umarım oyun Monster Legends'a dönmez diye bir not bırakmış yazarımıza buradan teşekkürler. Şimdi arkadaşlar benim demek istediğim ise şurada şu Dragon City gerçekten yavaş yavaş pay to win olmaya doğru kayıyor. Bu Mystical ejderhaları hakkında konuşurken ve videonun sırf konusu bu, arena savaşı yapacağım ve Mystical ejderhalar hakkında biraz sohbet muhabbet edeceğiz arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Mystical ejderhalar, yani mitolojik e, e, mitolojik değil, e, Mystical ejderhalar diye hitap edeceğim. Mystical ejderhalar arkadaşlar birazcık daha böyle oyuna para yatırıp alınabilen bir ejderha türü olduğu için böyle tekliflerle geliyordu. İşte başka şeylerle geliyordu.
Özel tekliflerle işte pasla gelen de oldu mu hatırlamıyorum. Olmuş olabilir belki, bilmiyorum arkadaşlar, yalan söylemeyeceğim sizlere. İşte bununla gelen ejderha grubuydu normalde. Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyler yapma gereği duymuşlar nedense. E, böyle bir klas açmışlar, klasman açmışlar arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma gittiğimi söyleyemem. Çünkü iyice oyun gerçekten pay to win olmaya gidiyor. Çeşit çeşit hani ee, aslında e, bir şey getirmediler de oyuna. Şey gibi oldu bu biraz da. Olan ejderhalardan daha çok kar gütme gibi bir şey oldu yani. Aslında ejderhalar oyunda vardı. O konuda bir problemimiz yok arkadaşlar ama biraz daha böyle abi nasıl para kazanabiliriz? Nasıl bu Dragon City oyuncularından daha fazla hani bir şey satın alması, nasıl bir şeyler üretebiliriz gibisinden şeylerle alakalı bir ejderha bu. Bu ejderha konusunda sizlere yorumumu yapabilirim arkadaşlar. Ben çok beğenmedim. Ee, neden? Çünkü arkadaşlar hani daha yaratıcı fikirlerle farklı bir ejderha türü oluşturabilirler. Ee, ondan sonracığıma daha tatlı bir ejderha üretebilirler. Hani daha güzel, daha böyle farklı klasmanda bizim görmediğimiz tasarımlarla e, yapabiliriz arkadaşlar. Onun dışında e, daha böyle sağlam, güzel bir ejderha türü çıkartabilirlerdi. Kuantum çıkarttılar mesela. Kuantum'u beğendim. Hani farklılık ve yenilik olarak güzel ejderhalar getirdiler ama fakat böyle farklı bir e, havası yok bunun yani. Olan bir ejderhayı getirmiş gibi hissediyorum. Yani olan bir şeyi sadece M diye eklemişler abi. Yani tabii büyük bir yenilik aslına bakarsanız. Dragon City'den uzun zamandır Hero dışında çok fazla bir şey gelmiyordu. Yani e, Legend ve o e, küme dışında. O küme dışında çok fazla şey gelmiyordu. Böyle olması farklı oldu. Güzel oldu. Sadece biraz daha yeni ejderhalar getirmelerini istiyorum. Fakat böyle fazla türde şeyler getirsinler. Biraz daha böyle bizi şaşırtsınlar yani. Öyle güzel bir update yapsınlar ki böyle şey diyelim abi vay anasını yapmışlar oyunu falan diyelim diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar bu güncellemeyi soracak olursanız em, konu güzel. Konsept güzel. Yani M olması iyi yani. Mystical güzel, böyle pembe güzel bir hava kapmış. Tatlı olmuş. Ama şey yok abi. Ops pardon. Yanlışlıkla altı aldım. Abi şey yok. Ee, yani biraz daha kolaya kaçılmış. Biraz daha böyle hani olan bir olan ejderha türlerine yapılmış. Ben biraz daha böyle farklı bir küme beklerdim, anladın mı? Yani mesela şimdi bu var. Hani bu ejderha o Mythical'dan daha güçlü. Bu ejderha hero kesebilecek güçlü. Sen şimdi L'nin üstüne koyuyorsan demek ki L epic olacak. Yani her şey acaba bir tık daha mı geriye gidecek? Şimdi Mystical yeni Legendary kümesi olacak. Ee, Legendary epic olacak. Epic de Very Rare, Very Rare'de R olacak. R de ne olacak? C olacak. E C ne olacak? En güçsüzü. Zaten hep en güçsüzüydü de yani C için çok bir şey değişmedi. Zaten en alt küre, kümeydi arkadaşlar da. Ama bilmiyorum, bana birazcık garip geldi şu an bu, hani alışık olmadığımız bir mevzu bizim Dragon City camiasının özellikle mitolojik ejderha türleri.
Mystical ejderha türlerine hiç biz alışık değiliz. Açıkçası ben de çok alışık değilim. Çünkü e, ilk defa böyle bir güncellemeyle karşılaşıyorum farkındaysanız. Hani daha güzel bir şey yapabilirler mi acaba diye düşünüyorum. Klan savaşı getirmeleri lazım. Yani klan sandığı var. Mesela düşün, ortak ödüller olur. Abi. Ortak ödüller var mesela böyle. O ortak ödülleri biraz daha böyle şey yapsalar çok daha iyi olur. Çok daha verimli olur. Çok daha tatlı olur. Biraz daha böyle bir klan savaşı yapsak. Hani klan savaşında turnuvalar olsa mesela atıyorum. Her arenanın aslında şöyle bir sistem yapabilirler mesela. Ee, benim e, aklımda olan bir sistem bu. Arenayı düşünün. Arena savaşının içerisinde tropi topladıkça hani klan savaşıymış gibi herkes böyle mesela atıyorum iki klan versus atıyor arkadaşlar. Herkes böyle havuz gibi. Bütün oyuncularla versus atıyor. En çok hangisi kazanırsa mesela o ödülü alıyor. Ya da arena savaşlarına kupa ile birlikte klan kümesi, klan savaş rankı yükseltme gelse çok daha tatlı olur arkadaşlar. Yani bana kalırsa bu daha güzel bir güncelleme olur. Hani böyle bir şey yapsalar Dragon City ile alakalı ya da ne bileyim daha kolay, böyle kolay değil de abi Clash of Clans'taki güncellemeler gibi e, savaş yapma gelsin. Klan savaşı yapma gelsin. Ejderha bağışlama diyeceğim zaten şey var. Yani şey sistemi de var. <laughs> Onu söylemeye gerek yok. Ee, ne sistemiydi o ya, unuttum. Heh. Takas sistemi var. Sıkıntı yok o konuda abi, eyvallah. Problem değil. Hani abi daha farklı bir şey getirin. Daha farklı bir update getirin. Ejderha Kurtlar gibi güzel daha farklı bir şey getirin. Herkesin oyuna böyle daha böyle akın edeceği güzel bir update getirin arkadaşlar. Mesela Google'a reklam parası basıyorsunuz. Eyvallah. Problem yok. Ama böyle biraz daha nasıl diyeyim abi? Ha bak, dediğimiz klasman bu. Buradaki ejderhalar. Bu şey oluyor. Mystical ejderhalar. Yani biraz daha böyle abi ya bir güncelleme getirin de gerçekten e, oyunun kaderini kökten değiştirecek bir şey olsun abi. Hani ya Monster Legends gibi savaş sistemi getirdiniz. Eyvallah, bu güzel. Klan savaşı getirin. Ya da komple online bir savaş getirin ama buna Dragon City'nin bütçesi yetmez. Adamlar oyundan para çok kazanıyorlar. Doğru. İyi kazandırıyor yurt dışında. Ama neden daha iyi olmasın? Neden daha değişik güzel bir güncelleme olmasın? Ama online savaş nasıl olurdu? Garip olur muydu? Hiç fikrim yok. Zor olurdu. Kıran kırana geçerdi. Ama yine olurdu. Yine güzel olurdu arkadaşlar. Ben size şöyle tavsiye bu arada. Yani aşırı güzel.
Ama bakalım yani. Daha iyi olabilir. Yani zamanla göreceğiz onu. Yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar e, evimi değiştirdim. Teyzemleyim artık. Videolar daha sık gelecek. İş buldum. Sıkıntı yok. Yarın başlıyorum. Videolar biraz geç gelebilir. Yine iki günde bir, üç günde bir falan. Ya da en baba dört gün ya da beş günde bir. E, neden? Çünkü on iki saat çalışacağım. Çok yorgun olacağım. E, ayrıca spor yapıyorum. E, boksa da başlayacağım. E, bu sebepten ötürü hani üç tane spor yapacağım. Kenjutsu, kılıç sanatları. Üstüne üstlük e, kickbox ve e, arkadaşlar başka ne vardı? Kickbox'un fitness. Yani e, biraz hayatsız gibi olacak. Ama yapacak bir şey yok yani. Gelişmek için her yol mübahtır. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve teşekkürler olarak bana destek olmayı, Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Abone olup like atmayı unutmayın ve hoşça kalın.